İbn Sina der ki, tükürük yaralara sürülürse hızlı iyileştirir. Sil, temre ve temre benzeri yaralarda etkilidir. Aç insanın tükürüğü daha çok etkilidir. Sivrisinek, böcek, bit ve pire gibi hayvanlar ısırırsa üzerine tükürük sürüldüğünde zehrini giderir, faydalıdır. Nizamül Edviye kitabı. Parmağımız yara olunca, yanınca, kesilince refleks olarak hemen ağzımıza koyarız. Çünkü tükürükte ağrı kesici madde ve yara iyileştirici histatin maddesi bulunur. Ya öpeyim de geçsin dediğimizde geçiren, öpünce bulaşan tükürüğümüzse. Doktor Oudhoff der ki, tükürükteki söz ettiğimiz yara iyileştirme sürecine yardımcı olan faktörler, cildin daha sağlıklı ve güzel olmasına da yardımcı olabilir. Üstelik insan tükürüğü çok iyi bir nemlendiricidir. Artık yüzümüze tükürenlere bu değerli armağanlarından dolayı Ya Rabbi şükür mü demeli, siz karar verin.